Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Ekim ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, TikTok ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İnişli çıkışlı bir sürecinizin, özellikle duygusal anlamdaki dalgalanmanızın artık sonuna geliyorsunuz. Net kararlarınızı zaten koymuştunuz ve bu dönemde bunun sürprizleriyle karşılaşacaksınız. Bu sürprizlerden bir tanesi özellikle sizin son dönemde beklenti içerisinde olduğunuz iki tane olayın arkası arkasına gerçekleşmesi durumu var. Kafanızın içerisindeki soru işaretlerinden kurtuluyorsunuz. Kendi tahtınızı yapıyorsunuz. Yani insanların ne dediği değil de sizin daha çok ne istediğinizin önemli olduğu ve bu konuda etrafınızdaki insanların da artık bunu kabullenmeye başladığı bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. İki tane telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmeleri geçmişte de hani ya şu haberi alsam çok mutlu olacağım dediğiniz haberler geliyor. Hani şurada şu var. Zaten karmanın karşılık bulacağı bir dönemdeyiz. Bütün astrolog arkadaşlar söylüyor ama bu dönemde sizin hayatınızda mesela geçmişte sizin ahınızı alan veya size sıkıntı veren iki kişiyle ilgili de bu haberleri duyacaksınız. Hani ben sana yay burcuna bunu ettim de bunun karşılığını görüyorum. Bunun bilincinde olarak haber gelecek gözüküyor. Aile içerisinde iki kişiyle ilgili sevinçli haberler alacaksınız. Yakın çevrenizde ya da kan bağınızda da olabilir ya da çok sevdiğiniz bir kişinin hamilelik haberini alacağınız gözüküyor. Bu dönem beklenti içerisinde olduğunuz bir şeyle ilgili güneş gibi sevinçli bir haber hayatınıza doğacak. Aslında bu doğacak olan kelimenin tam anlamıyla şu da var. Bu haberle birlikte tamam artık her şey yoluna girdi deyip sizin kararlarınızın da netleşmesinden bahsediyoruz. Bu anlamda etrafınızda da ışık saçmaya başlayacaksınız. Bir araba alım satımı ile ilgili niyetiniz vardı bugüne kadar. Bu konuda uygulamaya geçiyorsunuz. Yani bununla ilgili bir başvuru veya bir şeyin onaylanması olabilir veya hani banka kredisi çekebilirsiniz veya bu dönemde mesela hiç beklemediğiniz bir yerden geçmişte gelmesi gereken bir paranın gelip bu konuda arabayı alma veya modelini büyütme olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir durumun gerçekleşmesi gözüküyor. Uzun zamandır görmediğiniz veya görüşmediğiniz bir arkadaşınızla görüşeceksiniz. Hatta hiç beklemediğiniz bir sürpriz. Çünkü bir anda karşınızda tesadüfen göreceğiniz bir kişi. Evinize, hanenize misafir edeceksiniz. Hatta Böyle hani bazen hiç kimseyi görmez görmez sonrasında bir anda oturup sabahlara kadar sohbet edersiniz ve zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Bu arkadaşınızla da tam da böyle bir ilişki içerisinde olacaksınız. O yüzden hani evim şenlendi diyeceğiniz cümle kuracaksınız tam anlamıyla. Hayatınızdan çıkarmaya çalıştığınız ama hani sanki ayak diriyor ya da yaptığı şeyler veya gösterdiği çabalar bunu etkiliyor. Siz yapamadınız ama kendiliğinden gidecek. Yani bugüne kadar bir çaba gösterip de başaramadığınız bir şeyin kendiliğinden olması sizi şaşırtacak olarak gözüküyor. Evinizin içerisinde bir hediye gelmesi var. Hediye getiren kişiye şaşıracaksınız. Normalde onun böyle huyları yoktur diyeceksiniz veya onun hayatında böyle nezaket yoktur diyebilirsiniz. Hep kendisini almayı seven bir kişinin size hediye getirmesi biraz tuhafınıza olacak ama bu konuda da sevineceksiniz. Giden bir kadının geri dönmesi var. Burada erkekler için ilişki anlamında söyleyebilirsiniz ama kadınlar için bu kişi kız kardeş olabilir, akraba olabilir, kuzen olabilir, çok sevdiğiniz, canınızdan öte gördüğünüz, hani küsmüşsünüzdür aramızda artık düzelmez dediğiniz bir kişinin geri dönmesi, hani hiçbir şey yokmuş gibi devam etmesi durumu var. Ceylan çıkmış, çok temiz, çok iyi bir dileğinizin gerçekleşmesi hızlı ve temiz bir şekilde olacak. Evle ilgili sorunlar var diyorsunuz kafanızda ama bir tarafı aydınlığa çıkmış. Hani acaba düzeliyor mu diyebilirsiniz. Ama diğer taraftan akrabalar aslında veya aile içerisindeki olan tartışmalar çok da düzelmemiş, ne oluyor arasında kalacaksınız. Biraz bocalayacaksınız bu durumda ama Yay burcunun bu kriz anlarından beslenme duygusu vardır bazılarının. Mesela o kaostan, o zaferle çıkmayı severler. O yüzden onlar kaostan beslenirler kelimesi bu sebepten söylenir ama bunu çok sevdikleri için değil. O zamanlar kendi içindeki o dahiyane taraflarını daha çok ortaya çıkarabildikleri bir dönemdedir. Sıradanlığa pek tahammülleri yoktur diyelim. O yüzden bu dönem mesela bu konuyla ilgili bir tadilattır veya bir anlık evin işi çıkmıştır. Hani düşünün çamaşır makineniz bozulmuştur ve tamirciye servis ona en az 15 gün getirmeyecek falan diye düşünün. O anlamda çözümler üretecek bir burçtan bahsediyoruz. Böyle çözümleri bu dönem daha şahane tarafından yapacaksınız. Hani normalde yaptığınız şeyler gözükmüyordu ya, bu sefer insanların Gözünün önünde o sanki bir sanat eseri yapıyormuşçasına nasıl hallettiğinizi insanların gerçekten gözleriyle görmesi durumu var. Bunu siz yapmayacaksınız. Kadersel bir etki olarak gözüküyor. O anlamda bu tür krizler çıktığında ya yine bir sorun demeyin. Sizin etkinizi gösterilecek bir fırsat olarak görün. Yani bu dönem krizler gerçekten sizin için fırsat. Baş ağrılarınız çok fazla, değişim yaşıyorsunuz. Zaten hani bu krizleri fırsata çevirmek kısmı zaten önemli bir detay ama şu var. Kendiniz için ilk defa bir şeyler yapma çabasında ve bunun insanlar tarafından kabul olmuş hali ne oluyor acaba bu sefer ben mi yanlış yapıyorum korkusunu da getirebilir. Aslında siz değişiyorsunuz, çevreniz de değişiyor. Ama ailede mesela orta yaşın üzerinde olan iki kişi var ki bu anlamda değişmeniz değil, onların işine yaramıyor çünkü bu durum. Bizim dediğimizi niye yapmıyorsun diye yine aynı şeyleri söyleyecekler ama onların bile sesi eskisi kadar gür çıkmayacak gözüküyor. Bu anlamda onlar da pes etmeye başlamışlar. Sadece şu var. Siz nasıl değişim için sancılar geçiriyorsanız onlar da bu değişime ayak uyduramadığı için sancılar çekiyor. O yüzden biraz empati yeteneğiniz de fazlalaşmış olacak. O yüzden onun yerine de sancı çekmeyi düşünmeyin. Bence kendinize odaklanın. Daha doğru olacaktır. Çünkü onların yerine de düşünme gibi bir durumunuz gözüküyor burada. Evet, bu dönem aile, yuva ve özellikle bebek, hamilelik ya da beklenti içerisinde olanlar için güzel bir zaman dilimi ve bu konuda zaten müjdeli haberler alma zamanınız gözüküyor. Kadınlar için veya erkekler için özellikle göğüs ve göbek çevresiyle ilgili estetiksel dokunuşlar yapabilirsiniz veya bu konuda niyetiniz olabilir. Bu dönem bununla uğraşacaksınız ya da kendinizi de gözünüzde güzelleştirme çabanız söz konusu. Kendinizle barışık olmadığınız yerleri toparlayacaksınız diye düşünün. İki ayrı parasal girişiniz var. Bunlar daha öncesinde kilitlenmiş bir işin ya da hakkınız olan bir şeyin verilmemesiyle ilgili ilahi adalet zamanlamasını getirdi diyeceksiniz. Yani neredeyse 15-20 yılı bulan veya işte en az 5 yılın üzerindeki unuttuğunuz paralardan bahsediyoruz. Bunların gelmesi durumu var. Hanenizin içerisinde bir yatırım yapacaksınız. İnsanların gözlerinin önünde olup da değer kazanan bir şeyden bahsediyor. O yüzden nazara gelebilirsiniz ama sizin yıldızınız yüksek olduğu için bu dönem bu konuda pek sıkıntı yaşamazsınız. Ama yine de dikkatli olmakta fayda var. İş değişikliği tamamıyla sektör anlamında.
Hani başka bir şehre yerleşebilirsiniz, başka bir ülkeye yerleşebilirsiniz veya mesela <clears throat> atıyorum öğretmenlik yapıyorsunuzdur. Bırakıp tamamıyla mesela üretim, tarıma geçebilirsiniz. Böyle bir radikal değişimden bahsediyoruz. Özellikle elinizle, emeğinizle yapacağınız bir şeylere daha çok odaklanacaksınız gözüküyor. Taşınma. Yani işinizi taşıyıp da kendinize taşımıyorsunuz, taşıyorsunuz. Ve bu değişim size ilk defa mesela o sahilin karmaşıklığından kendinizi biraz daha köy hayatı, biraz daha sakin, inzivaya çekilme hayatı diye düşünebilirsiniz. Oraya doğru çekeceksiniz. Biraz daha içinize dönük bir yaşam sektörüne geçeceksiniz. Bu da sizin yaptığınız şeylerin mükafatı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü dilek kapılarınız açık. Bu anlamda 3 tane niyet ettiğiniz şeyler var. Üçünü de arkası arkasına yapacaksınız. Şimdi fincanım kurumuş. Burada nazar konusunda küçük bir ayrıntı var ama gelecek olan kısmetinizi paylaştığınız zaman gözüküyor. Onun dışında bu etki yok. Araba alım satımı ile ilgili bir müjdeli haber ya da istediğiniz bir şeye kavuşacaksınız. Etrafınızdaki dönen konuşmalar artık sizi etkilemiyor. Siz kendi içinizde farklı bir dünyadasınız ve farklı bir ferahlığa geçiş yapmışsınız. Bu anlamda istediğiniz dileğe aslında odaklandığınız zaman kendiniz gerçekleştirebiliyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Yay burcu bu dönem kafasındaki sorularla ilgili neler bulacak? 1. Dokuzlu bir vade ile ilgili bir parasal kaynağın gelmesi ya da sizin daha öncesinde beklenti içerisinde olduğunuz bir paranın gelmesi gözüküyor. İkincisi, niyet ettiğiniz şey konusunda kendi gücünüzü ortaya koyacaksınız ve yaptığınız şeyin arkasında durmak veya yaptığınız şeyin sizin için olumlu yansıması anlamına geliyor. Şimdi burada iki kart birden geldi. Birincisi, üçüncü dileğinizle ilgili özellikle duygusal anlamda bir dilek dilediyseniz şunu söyleyeyim. Bazı şeyleri geçmişte bıraktınız ama hala kalbinizde kırıklıklarla önünüze bakmaya çabalıyorsunuz. Yine de hani geçmişte yediğim darbeleri unutmam. Bunlar bana tecrübe ve ben bu konuda bildiğimi okurum diyeceksiniz ki diğer kartın gelmesi zaten yıldızın yüksekliğiymiş. Bu anlamda ne istiyorsanız, yani üçüncü dileğiniz veya dileklerinizle ilgili. Gerçekten kendi elinizde fırsat. Yani o kadar hani hem yıldızın yüksek olduğu hem ilahi adaletin tecelli ettiği bir dönemin içerisinden geçiyorsunuz. Bu konuda da çok temiz aydınlık haberler alacaksınız gözüküyor. Şimdi Yay burcunun aşkla ilgili bu dönem neler getireceği konusunda cevap bulalım. Bir, aşk ilişkisi içerisinde özellikle maddiyat anlamında büyük bir Hediye, araba olabilir, mal mülk olabilir ya da size parasal anlamda iyi gelecek olan bir hediye gözüküyor. Bakış açınızı sabit tutuyorsunuz. Yani ben bu konuda rahat etmeyeceğim. Hani ilişki anlamında, maddiyat anlamında rahat etmezsem bu ilişki olmaz dediğiniz noktada bir vakitte çok temiz, aydınlık haberler alacaksınız. Aslında ilişkinizin size şöyle bir şey, maddiyat anlamında da güçlendirip, kuvvetlendirip hem maddi anlamda hem de manevi anlamda size iyi geleceğini gösterir burası. Ve bu konuda yeni gelecek olan kişi maddi anlamda sıkıntı yaşamayacağınız, sizi el üstünde tutacak hayırlı bir kişinin de gelmesini söyler. Ya da evli olan yay burçları içinde evinizin, hanenizin içerisinde ortak hediye veya iyi bir sürece orta alanlarınızın daha iyi yönetileceği bir duruma, el üstünde tutulacağınız, şifalanacağınız bir dönemi işaret ediyor diyelim. Evet, yay ve yükselen yaylar için Ekim ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.